Herkese merhaba, ben Yiğit. Bugün sizleri Türkiye'nin ortasında hem tarihin hem de doğanın sınandığı bir yolculuğa çıkaracağım. Alanya'dan başlayan bu yolculuk kilometreler boyunca uzanan yollar ve çatlamış susuz topraklarla devam ediyor. Çektiğim bu görüntüler kuraklığın artık sadece gelecekte değil, bugün yaşadığımız bir gerçek olduğunu gösteriyor. Karapınar'a adım attığınızda ilk fark edeceğiniz şey toprağın kuraklığı. Bir tarlanın içindeyim ve gördüğünüz çatlamış zemin doğanın sessiz çığlığı gibi. Karapınar tarih boyunca önemli bir yerleşim merkezi olmuştur. Hyde Antik Kenti binlerce yıl önce bölgeye hükmetmiş medeniyetlerin izlerini taşır. Burada yeraltı şehirleri bulunuyor. Savaş ve istilalar sırasında halkın güvenle sığındığı bu derin yapılar insanlığın hayatta kalma mücadelesini anlatıyor. Osmanlı döneminden kalan camiler ve kervansaraylar bölgenin kültürel hafızasını canlı tutuyor. Karapınar bir yandan yok oluşla mücadele ederken diğer yandan tarih boyunca medeniyetlere ev sahipliği yapmış bir şehir olarak karşımızda duruyor. Karacadağ, volkanik yapısıyla Karapınar'ın silüetini şekillendiriyor. Binlerce yıl önce lav püskürten bu dağ, bugün bölgenin doğal simgelerinden biri. Ama asıl dikkat çeken Meke Gölü. Dünyada nazar boncuğu olarak bilinen bu krater gölü, eşsiz güzelliğiyle tarih boyunca insanların ilgisini çekti. Bir zamanlar masmavi suları ve simetrik şekliyle görenleri büyülerdi. Ancak son yıllarda gölün suyu hızla çekildi. Bunun nedeni bölgedeki yoğun tarım, kaçak sondaj kuyuları ve azalan yağışlar. Aldığım animasyonlarda görebileceğiniz gibi Meke Gölü'nün su seviyesi dramatik biçimde düştü. Kuruyan göl çölleşmenin sembolü haline geldi. Karapınar'ın bir diğer çarpıcı özelliği ise obruklar. Yeraltı sularının aşırı kullanımı ve toprağın erozyonu sonucunda oluşan bu devasa çukurlar hem doğanın dengesinin bozulduğunu hem de insanların yaşam alanlarını tehdit ettiğini gösteriyor. Çekilen görüntülerde bu obrukların ne kadar derin ve ürkütücü olduğunu görebilirsiniz. Uzmanların verilerine göre Karapınar'da yıllık yağış miktarı azalmaya devam ediyor. Bu durum erozyon hızlanmasına, tarımsal üretimin zorlaşmasına ve toprağın çölleşmesine yol açıyor. Kuraklık sadece bir bölge sorunu değil, insan ve doğa arasındaki dengenin ciddi bir uyarısıdır.
Karapınar tüm bu zorlukların yanı sıra bir umut da taşıyor. Güneşin altında kurulan dev paneller Avrupa'nın en büyük güneş enerji santralini oluşturuyor. Bu paneller kurak topraklarda geleceğin enerjisini üretiyor. Karapınar bizi hem uyarıyor hem de umut veriyor. Ders alırsak bu toprakların yeniden canlanabileceğini gösteriyor. Bugün Karapınar'ın kurak topraklarına kısa ama derin bir yolculuğa çıktık. Meke Gölü'nün kuruyan sularına, Karacadağ'ın sessizliğine ve obrukların karanlık derinliklerine tanıklık ettik. Bu görüntüler sadece Karapınar'ın değil, aslında hepimizin geleceğinin bir yansıması. Çünkü kuraklık sadece bir bölgenin sorunu değil, insanlığın ortak bir meselesi. Bir damla suyun değerini unuttuğumuzda göllerimiz, topraklarımız ve hatta hayatlarımız da bizden yavaşça çekiliyor. Ama unutmamamız gereken bir gerçek var ki bizim elimizde hala bir şans var. Bilinçli tarım, doğru su kullanımı ve doğaya saygı gösteren bir yaşam tarzı ile bu gidişatı değiştirebiliriz. Bugün atacağımız küçük bir adım yarın milyonların geleceğini şekillendirebilir. Belki de asıl soru şu: biz bu çölleşmeye sadece tanıklık eden bir nesil mi olacağız, yoksa onu durdurmak için mücadele eden bir nesil mi? Karapınar bize bir uyarı gibi, bir alarm çanının en yüksek sesi gibi. Ve bu sesi duymak, görmezden gelmemek bizim elimizde. Unutmayın, suyun ve toprağın kıymetini bilen toplumlar geleceğe güvenle yürüyebilir. Karapınar'ın kuruyan toprakları bize geçmişi hatırlatıyor. Ama aynı zamanda geleceğimizi de şekillendirmemiz için bize bir fırsat sunuyor. Ben Yiğit. Bir sonraki yolculukta görüşmek üzere. Doğayı koruyun. Çünkü doğa bizim en büyük mirasımızdır.